Arabanızın deposuna jet yakıtı koyarsanız ne olur? Şimdi videonun başında bir soru soracağım ve videonun sonunda bu soruyu cevaplayacağım. Bu soru ne? Utah Bonneville tuz çöllerinde bin dokuz yüz yetmiş yılında bir rekor kırılıyor. Bu rekor normal otomobilin donanımlarındaki değişiklik sayesinde roket motorunu bu otomobilin içerisine konumlandırıyorlar ve bu arabanın kırmış olduğu hız rekoru sizce kaçtır? Evet, bu sorunun cevabını videonun sonunda vereceğim. Şimdi dilerseniz jet yakıtını arabamıza koyarsak ne olur? Biraz buna bakalım. Eğer arabanız benzin değilse, dizelse bir şey olmayacaktır. Neye? Jet yakıtını koyduğum zaman dizelse bir şey olmayacaktır diyor. Kim söylüyor? Martinez Sanchez amcamız. Uzay mekiğinin ana motorlarını çalıştıran sıvı hidrojenlerin de motoru çalıştırabileceğini söylemektedir. Şimdi jet yakıtı dediğimiz şey nedir? Adı üzerinde jetlerde kullanılan bir yakıt türü olabilirken dünya genelindeki jet motorlu yolcu ve kargo uçaklarında da kullanılan bir yakıt türü diyebiliriz, adlandırabiliriz. Peki bu başta söylemiş olduğum kerosen dediğimiz kelimenin Türkçe meali nedir? Bizler bunu nasıl anlayacağız? Parafin yağı desem aklınıza bir şey çağrıştırıyor mu? Biz bunu ayrıca gaz yağı olarak bilmekteyiz. Genellikle bizim bu yakıt türünü kullandığımız alanlar parafin yağı olarak söylediğimiz alanlar ısıtma ve aydınlatma alanı. Şimdi bu jet yakıtını bizim e, muhafaza edebilmemiz için eksi elli yedi derecenin altına depolamak gerekmekte olduğu bilinmekte. Hem muhafaza konusunda garajda vesaire tutmak hem de motoru dondurmasını engellemek epey zor bir durum oluşturmaktadır. Jet yakıtının dizel motorları çalıştırmasının sebebine bakarsak mazotun yakın akrabası, o yüzden dizel motorları rahatça çalıştırır diyor Martinez Sanchez amcamız. Ancak onun da uçuculuğu az, akışkanlığı yüksek. O yüzden hava soğuksa motor biraz zor çalışabilir. Martinez Sanchez sözlerine devam ederek gerçi R P bir ile yani jet yakıtıyla uğraştığınızda da pek değmeyebilir. Çünkü roket yakıtının verimi benzininkinden daha kötü ve otomobilin daha hızlı gitmesini bile sağlamıyor. Bundan dolayı arabanızın deposuna jet yakıtı koyarsanız arabanız gerekli koşulları sağladığında evet çalışacaktır. Jet yakıtıyla evet arabanız çalışacaktır ama dizel ise. Ama otomobilinizin verimi kesinlikle düşecektir.
Şimdi videonun başına sormuş olduğum bir soru vardı. Şimdi tekrardan hatırlatıyorum. bin dokuz yüz yetmiş yılında roket motoruyla donatılmış otomobilin kırmış olduğu hız rekoru sizce kaçtır demiştik. Cevabına gelecek olursak Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Utah Bonneville tuz çöllerinde bin dokuz yüz yetmiş yılında roket motoruyla donatılmış otomobilin kırmış olduğu hız bin bir kilometre saniye olarak tarihe geçmişti o gün. Düşünsenize, arabanızın motorunu tamamen çıkartıp yeni bir, e, roket yani jet motoruyla donatıyorsunuz ve bu arabanın bin dokuz yüz yetmiş yılında kırmış olduğu hız rekoru bin bir kilometre bölü saniye. Gerçekten çok yüksek oranlar ve günümüzde bu işlemin yapıldığını, bu teknolojiyle yapıldığını düşünürsek bu oranların daha da yükseleceğini görebiliriz. Evet, bugünlük bir içeriğimizin sonuna geldik. Eğer bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bana bunu bildirebilir. Sorularınız varsa yorumlar kısmından bana iletebilir ve Türkiye'nin en büyük bilim, teknoloji ve eğitim kanalı olma yolunda sizlerle beraber yürüyeceğimi unutmayın. Kanala abone olarak bana destek verebilir ve kendinize destek verebilirsiniz. Hoşça kalın, güle güle.